Villa Projesi gün 4'ten hepinize merhabalar. Arda günaydın, nasılsın?
Günaydın kanka. Valla bomba gidiyor.
Ertan abi gelecek zaten, storylerde görüyorsunuz her gün 15-20, 25-30 bin TL ciro yapıyor. Bir de onu rica ettik, İzmir'deyiz zaten. Gelir misin abi dedik, burada birazcık daha detaylı konuşalım, süreçleri insanlara aktaralım. Dün bir bahçe sohbeti yapacağımı söylemiştik ama yoğunluktan dolayı o da olmadı. Onun dışında gün içerisinde devam ederiz. Şimdi berbere çıkıyoruz. Fethiye'ye doğru geçeceğiz. Videonun devamında görüşürüz. Bu bendeki araba. Şu an aşağı bizim danışanımızın arabasıyla ineceğiz. Ben şu an Passat'la çıkıyoruz. Bir berbere gideceğiz tıraş falan olmaya. Oradan sonra da devam ederiz zaten. Bir yemeğe geldik, Ertan abinin işi yolu biraz uzamış. Hala hava da çok iyi. Hava 30 derece falan. Bir yemek yiyelim. Açarız tekrar kamerayı. Ertan abicim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hemen başlamışsın çalışmalara.
Ne yapalım ya? Herkes
Vallahi 10 numara kokuyor, eline sağlık.
<laughs> Eyvallah, afiyet olsun kardeşim.
Nasılsın abi, nasıl geçti yol?
Vallahi yorucu. 600 kilometre yol ya. Aşağı yukarı.
Vallahi. Seni şey yapalım, yemeğimizi bir yiyelim, güzel bir sohbet yapalım seninle.
Yapalım yapalım.
Ertan abi hoş geldin, nasılsın, nasıl gidiyor?
İyi kardeşim, siz sormalı. Nasıl gidiyor?
Abi iyiyiz biz de, güzel, her şey yolunda. Villayı beğendin mi?
Villa güzel yani.
Güzel. Yemek yedik, muhabbet ettik. Biraz da YouTube'a konuşalım dedik. Şimdi abi senin mağazalar nasıl gidiyor? Nasıl başladın? İnsanlar senin de hikayeni merak ediyorlar. Instagram'dan çok story'mizde görüyorlar, diyorlar kim bu Ertan İnce? Bir anlat bakalım abi. Nasıl başladın? Nasıl ilerliyor senin için?
Mağazamız güzel gidiyor. 2017-2018 civarlarında bir Amazon hikayemiz oldu. O zamanlar işte bir pandemi patlamadığından dolayı tedarik ağında sıkıntı yaşadık. Amazon hikayesini orada biraz bitirdik 2020 gibi. Sonra işte biz seninle ne zaman başlamıştık ilk mağazaya?
Biz abi 2024 Aralık civarı.
Aralık'tan mı başladık? Aynen. Bir mağaza yaptık işte beraber biliyorsun. Güzel de gitti.
Aynen öyle.
Ondan sonra bu karlılık güzel olmayınca bir onun bir ara verdik biraz.
Onun abi birazcık iş detaylarından bahsedeyim. Çünkü yani genel olarak insanlar biraz daha iş detaylarını merak ediyor. Şöyleydi. Ertan abi zaten bu ürünü ufak ufak satmaya başlamıştı. Onun için Türkiye'de bu ürünü nasıl ürettirebileceğiyle alakalı birkaç fikir verdi. Keza kendisi de çok iyi çalıştı. Hemen Nasıl oldu abi orası? Kumaşı bir yerden aldın. Onu anlat istersen.
Kumaşı toptancıdan aldık. Gittik başka bir yerde kestirdik, kalıbını aldık, başka bir yerde diktirdik, başka bir yerde kargoladık falan, böyle güzel bir şey oldu. Kapıda ödemeyi aktif ettik.
Evet.
Yani hızlı bir süreç oldu. Yani bunları söylememizin toplam süresi böyle bir haftada falan bunların hepsi halloldu, böyle güzel oldu.
Aynen öyle. Yani hızlıca mesela Çin'den gönderdiğin ürün şeyini hızlıca döndürdü. Kargo süreleri düştü. Kapıda ödeme eklen derken sipariş orada patladı zaten.
Evet, biraz patladı, güzel oldu.
Aynen orayı biraz başa baş veya biraz zararla kapatsak da hemen ikinci mağazaya başladık.
Kış mevsimlik, sezonluk bir üründü. Birazcık da işte ondan dolayı kapatmak zorunda kaldık onu. Şimdi yeni başladık işte 3 Mart gibi bir başladığımız bir mağazamız var. Bugün ayın 14'ü. 160 bin lira gibi bir ciromuz var. 8-9 günde.
Evet abi.
2 günde reklamları kapalıydı.
İki günde aynen öyle. Tebrik ederiz seni.
Şu an güzel gidiyor bayağı.
Kâr marjı nasıl abi mağazanın?
Vallahi şu an işte 160 binde 50 bin lira civarı bir net karımız var.
Aynen.
40-50 bin lira civarında.
Süper.
9-10 günde.
İşte kreatif durumların nasıl? Nasıl idare ediyorsun? İşte stok durumları, şimdi benim bildiğim üretime giriyorsun.
Evet.
Bunların iş detaylarını anlatırsan.
Vallahi günlük bazda şu an 100 tane falan satışımız oluyor. Yani 100 adet üründen satıyoruz. 40-50 tane siparişimiz geliyor.
Ya bugünlerde 3000 lira harcamaya kaç yakaladın? 20 bin civarı.
Yani 20 bin oldu. Dün mesela 3,5 harcamaya 20, 30 bin lira oldu. Hani böyle güzel bir oranlarda gidiyor. Günlük net olarak 10 bin lira falan net kar oluyor. Güzel. Şu an işte iş güzel gidiyor. Keyifli.
Senin bir de restoranların vardı.
Aynen.
O taraflar nasıl ilerliyor?
Valla iki tane bizim işte işletmemiz var.
İzmir'de.
Aynen İzmir'de Dikili'de iki tane dükkanımız var. Ama şu an şaka gelir, komik gelir belki arkadaşlar ama iki tane dükkanımın ciroları şu anki dükkanımın, yani bu yaptığım e-ticaretin cirolarına ulaşmıyor.
Evet.
İşin gerçeği bir de o kadar kâr marjı yok tabii bizim işlerde. Güzel gidiyor yani. Ben şu an iki dükkandan 10 bin lira net kâr yapmıyorum.
Aynen. <laughs> E-ticaret adı geçmiş durumda.
Ticaret güzel gidiyor.
Şimdi abi bak bir de bu ilerleyiş gerçekten hızlı. Çünkü hani sen belki bilmiyorum ne kadar senedir restoranlarınız var.
Ya vallahi bu sene dördüncü senemiz oldu.
Bu sene dördüncü sene abi. 4 senede inşa edilen marjine bak. Bir de Aralık diyelim. Hadi Aralık'tan kaç? 4 ayda inşa edilen marjine bak. Hani aylık 300-350 bin lira gelire ulaştın. Hani üretim tarafına geçtin. Keza hani burada güzel bir network yakaladığını söylemiştin.
Ha, evet, o da güzel.
Onun hakkında
O da güzel. Ya şimdi bizim denediğimiz ürün kozmetik bir ürün. Baktığın zaman hani şey.
ya sorun çözen de bir ürün.
Evet, sorun çözen de bir ürün. Bayağı başarılı. Ürünü ürettirdiğim insan A101'e bir üretim yapan, bir fason üretim yapan bir firmanın sahibi mesela. O başka bir kapılar açıyor, o başka bir yer.
Mesela o arkadaşımız Ertan abi demiş ki işte istediğiniz herhangi bir kozmetiği hemen direkt 3 güne numuneniz kapı <laughs> 3 günde.
Vallahi ben adama dedim ki Cuma günü yazdım, pazartesi günü numunesini göndereyim sana dedi. Ben dedim şaşırdım.
Aynen öyle.
Konuşuyorduk. Güzel oldu.
Ya böyle üretici networkleri çok önemli bence. Yani yapacağınız herhangi bir markalarda. Keza hani geçenlerde başladığımız bir çanta mağazamız var.
Onu da Berat'tan dinleyelim. Mesela o da bana şöyle seçenekler sunuyor. Genelde yani Trendyol tarafında da satış yapıyorlar. Yüksek hacimde yine 2,5-3 milyonları vardı galiba. Bunları Shopify'a uyarladık. Ne kadar sürede ne kadar sonuç aldık. Onu Berat'tan dinleriz ama ya o mağazada çok fazla şanssızlık yaşadık. Tabii bu işin iç ve realistik yüzeyini de size paylaşmamız lazım. Reklam hesapları kapatıldı. İstenen o tarafta hani UGC tepkimeleri, yani UGC çekimleri birazcık geç geldi. O yüzden süreç aksadı. Ama burada asıl demek istediğim şey şu. Ben mesela yakında yeni bir kadın çantası markası yapacağım. Yani burada direkt tedarik sorununu çözmüş oldum yani. Hatta o bana artık ürün veriyor. Kanka bunu satabilirsin, bunu yapabiliriz, bu şekilde daha başarılı olabiliriz gibisinden. Yani bu noktada Shopify sizin network'ünüzü bence diğer pazar yeri vesaire satışlarından çok daha hızlı ve etkili şekilde arttırıyor. Berat, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Sektöre girdiğinden beri tanıştığın networkler sana daha fazla para kazandırdı mı? Ve yani burada işine yarayan ne tarz insanlarla tanıştın?
Bu sektöre girdiğimden beri çevrem çok değişti tabii. Gerek pazarlamacılar, gerek üreticiler, gerek işte lojistik tarafında çalışan insanlar olsun bayağı bir çevrem genişledi. Bunun en büyük örnekleri tabii burada olmam. İşte restorancı bir arkadaşım var. Burada pazarlamacı bir arkadaşım var. Daha sonrasında Dorukhan abi zaten biliyorsunuz, o da kendisi pazar yerlerinde uzun süreler çalışmış birisi.
Yeni de bir depo açıyorsun.
Aynen öyle. Lojistik kısmına da giriyoruz. Şimdi ben Temmuz'da işte bir yıl olacak aktif olarak full focus çalışıyorum. E, 3-5 tane farklı mağaza kurdum. Bunları yönettim. Bazısını kapattım. Bazısı halen devam ediyor. Yeni markalar kuruyorum. Kıvancı'nın bahsetmiş olduğu çanta markasını da biz yönetim olarak kurduk. Belirli talihsizlikler yaşadık ama onda da yanlış hatırlamıyorsam 10 gün gibi bir sürede 70 bin bir ciro yaptı. Ki bunun arkasında biz sadece görsel reklam çıktık. Reklam hesapları durduruldu, ödeme alınamadı vesaire derken. Yani bunlara rağmen %25 kar marjıyla 70 bin liraya kadar geldi. Şimdi onun operasyonları artık düzgün bir aşamaya geldi. UGC'ler hazır, reklam hesapları düzgün. Ona giriyoruz. Şimdi villadayız. Diğer videolarda bahsettiğimiz gibi burada iki tane arkadaşımız var. Arda'nın mağazasını kurduk. Onun testine çıktık. Ürünlerini çekiyoruz. Aynı şekilde Harun var. Onun da markasının reklamlarına çıktık. Birkaç sipariş alındı. Yarına biraz daha hızlı gideceğiz. Yani bu şekilde ilerliyoruz şu an. Sektöre girdiğimden beri farklı farklı onlarca alanda çeşitli network oluşturdum. Yani ben memnunum şu anki durumumdan. Tabii bu şeyi, durumu daha da üst seviyeye taşıyacağız.
Aynen öyle.
Şimdi mesela Berat bana kalırsa izlediğim kadarıyla tam bir başarı makinesi. Yani çoğu e-ticaret markasını direkt olarak hani sıfırdan yaratıp da başarılı yapabiliyor veya hani dokunduğu noktalarda başarılı yapabiliyor. Niye? Çünkü hani biz bu noktada farklı pazarlama açıları getiriyoruz. Mesela hani burada gelen bir arkadaşımız Arda bize direkt şunu söyledi. Hani ben diyor bir ürüne bakıyordum diyor, geçiyordum ama buraya geldiğim süreden beri sürekli hani farklı bir bakış açısı kazanmayı öğrendim. Hani biz bir ürüne baktığımız zaman onun direkt marketing bakış açıları, sitesinin kurguları, hangi pazarlamayla, hangi yöntemlerle bunu piyasaya sokabiliriz, hangi hacimde satar, bunların hepsi zaten artık gözümüzün önüne geliyor. Hani keza ben çok fazla öğrenci gördüm, çok fazla başarılı marka, başarısız marka gördüm. Ki yani bence başarısız marka görmek, başarılı marka görmekten çok daha faydalı. Çünkü neyin işe yaramadığını anladığınız zaman zaten neyin işe yaradığı sonucuna kolaylıkla varmış oluyorsunuz. Dorukhan abi, Berat sen ben Ankara'da bir ara depo açıyoruz. O taraftaki süreç nasıl işleyecek sence? Ne planlıyoruz?
Valla biliyorsun bir hafta içerisinde ben Ankara'da olacağım zaten. Oradaki projenin nasıl ilerleyeceğini planlayıp 2 hafta içerisinde zaten orayı başlatacağız.
Evet.
İki ya da üçten çalışan olacak orada içeride. İşte paketleme vesaire, bunlarla ilgili gönderim, arama, bunların hepsini takip eden bir...
Call center'da olacak orada.
Tabii tabii.
Süper. Onun dışında senin ürünler geliyor. Senin de kozmetik tarafında güzel bir kontağın var. Nasıl ilerleyecektik orada? Senden dinleyelim.
Orada şöyle yaklaşık ne zaman o da yine Ankara'ya geçtiğim zaman işte ürünlerden bir tanesinin zaten numunesi hazırlanıyor şu anda. Bir de 8 tane daha kozmetik ürünü seçtiğimiz işte onların da aynı şekilde ürünlerden gelecek. Sonrasında UGC videolarını çektireceğiz hepsinin.
Hı.
Ardından reklamlamaya başlayacağız ürünleri.
Aynen öyle. Bir de bizim tedarikçinin de mağazası var. O da reklam yönetim tarafında size bırakabilirim dedi. Artı onun reklamlarını da biz aldık. O şekilde. Dorukhan abinin bir de senin yeni mağaza testlerin de var.
Yani şöyle, dün reklam hesabıyla ilgili reklam hesabını değiştirdik işte.
Hı hı.
CPM'ler havada uçuşuyordu dün bayağı bir.
Evet.
Onu değiştirdik, düzelttik, o problemi çözdük. Asıl testler yarın olacak orada, yani öyle söyleyeyim. Hani bu deneme bir de hesapta biliyorsun zaten bir işte 40 TL'lik bir limit oluyor ilk başta.
Aynen.
O limiti bir aşmak için ufak bir reklam verdik hani.
Aynen öyle. Hı.
Onu da açtık. Şimdi yarın nasıl testlere başlayacağız. Yani iki mağazada birden test başlıyor yarın. Öyle söyleyeyim.
Evet. Bu arada Berat, insanlar genelde şu sorunla karşılaşıyor. Dorukhan abinle karşılaştığı gibi. Yani yok patlak CPM rakamları vesaire. Yani burada bir reklam hesabı değiştirmek bile etkili olabiliyor. Yani sen genel olarak insanlara hani bu kadar başarılı mağaza yarattık, beraber de yarattık. Sen kendi öğrencilerinde de bunu çokça kez ortaya koydun. İnsanlara ne tavsiye verirsin? Hani pazarlama kısmı, hani ürün seçimi için zaten tonlarca konuştuk. 40 dakika konuştuğumuz bir video bile çektik.
Hani gidip onu da izleyebilirsiniz ama burada pazarlama kısmında insanlar merak ediyor. Yani teknik panel bence bu işin %10'luk kısmını oluşturuyor. Yani panelde hani ABO mu açacağız, CBO mu açacağız, kreatifleri nasıl koyacağız? Bunlar en basit işler. Hani %10'luk bir kısım. Kalan %90'da senden dinleyelim. Nasıl geliştiriyorsun? Bir ürünü gördüğünde nasıl pazarlama yolları kafanda canlanıyor?
Burada ilk başta o %10'luk kısım teknik panelden başlayayım. Bir reklam açtığınızda o hesapta eğer geçmişte çok fazla piksel, çok fazla sayfa bağlıysa, başarısız reklamlar döndüyse o hesabın sağlığı yavaş yavaş kötüleşiyor. Birkaç kere ödeme sıkıntıları yaşandıysa. Dorukhan abinin hesabında da bu sorun vardı. Orada da onlarca ürün denendi, satışlar alındı vesaire derken veriler biraz karıştı. Daha sonra dedik yeni bir reklam hesabı açalım. Limitini kaldırmak için hemen gün içinde bir reklam çıktık. O 40 lira limit içerisinde bir sipariş de geldi aslında. Ondan sonra şeye geçeyim. Bu hani geri kalan %90'lık kısma. Yani bir ürünün satması elbette ihtiyaç çözmesi olacaktır. Ama onun yanında sizin bunu nasıl pazarlayacağınız, defalarca söylediğimiz gibi kurgu kısmının önemli olması. Benim kullandığım strateji genelde insanların duygularına baskı yaratabilecek metinler yazdırıyorum. Bunları UGC içerik üreticilerine gönderiyorum ve bu şekilde videolar çektiriliyor. Tabii insanın sadece bunu söylemesi yetmiyor. O videonun editlenme kısmında oraya koyduğunuz emojiler, aralara kattığınız videolar, bunlar da önemli. Arkaya koyduğunuz videolar, arkaya koyduğunuz müzikler daha doğrusu önemli. Bu şekilde kreatifler oluşturuyoruz. Sadece video için değil, görsel reklamlarda da aynı şekilde. Örnek veriyorum, bir müşteri yorumunun olduğu görsel reklamı yayına koyarak sipariş alabilirsiniz. Veyahut da bir paketleme aşamasının olduğu bir video koyarak da sipariş alabiliyorsunuz. Burada önemli olan benim kanımca duygusal baskılama yapabilmek insanlara. Bu ürüne senin ihtiyacın var çünkü şu sorunun var ya da işte şu sorunum var, çözmek için bu ürüne ihtiyacım var gibi bu şekilde baskılar aynen öyle.
FOMO duygusu da.
İnsanlara korkutuyoruz, bu ürünü alman gerekiyor. Almazsan şöyle olacak, alırsan şöyle olacak gibisinden. Ben yönettiğim mağazalarda hep bu stratejiyi kullanıyorum. Gayet de verimli çalışıyor.
Süper, teşekkür ederiz. Peki Ertan abi, senin hani bu noktada genel olarak pazarlama tarafı için neler söyleyebilirsin? Çünkü şu anki mağazan gerçekten birçoğu insanın hayal ettiği düzeyde iyi gidiyor. Ki yani daha bir scale atacağız oraya. Daha scale yememiş haliyle bu şekilde günlük hani 10-15 bin lira harcamalara çıktığımız zaman rahatlıkla 6 haneyi yani zorlarız gibi, geçeriz gibi de geliyor bana. Peki sen hani mesela başarısız markan oldu, Amazon deneyimin oldu. Bu tarafta pazarlama bakış açısını duymak istiyoruz senden hani.
Ya aslında bu benim test ettiğim bir 8. ürün falan. Bu iki, adam akıllı test edip de yani sonuca ulaştırdım.
Senin daha önceden de eğitimlerin var.
Tabii tabii yani birkaç tane mentörlüğüm oldu. Başka piyasada satılan eğitimlerden de satın almıştım.
Yani dediğim gibi iki tanesini tutturabildik. O ikisi de birisini yarısına kadar getirip seninle de devam ettik. Birisini şu an direktmen seninle de yani beraber yapıyoruz.
Hı hı.
Yani çok cahilmişiz.
Evet.
<laughs> Yani, evet.
Piyasa çok cahil.
Vallahi çok cahilmişiz. Birazcık böyle şey oldu. Acayip oldu ama güzel oldu. Güzel ilerliyor. Ekibimiz de güzel. Herkes çok ilgili. Ben memnunum yani.
Yani şimdi şöyle aslında sana tam olarak köfte <laughs> buranın kasapları <laughs> buranın kasapları süper.
Ha bir de köfteler çok güzelmiş.
Şöyle hani mesela normalde UGC video çektirmek senin için önemli mi? Hele bir kozmetik markası için.
Çok önemli. Yani şimdi bir diğer markamızda çektirmiştik. Yani biliyorsun işte. Güzel de gidiyordu. Ama sonra mevsimlik bir ürün olduğu için mesela onu kapatmak zorunda kaldık artık. Ama bu ürün mesela bir UGC yemiş olsa belki 6 haneler hani böyle havalarda uçuşacak çok rahat bir şekilde.
Aynen öyle. Mesela hani bu ürün 12 aylık bir ürün. Her türlü her zaman satabileceğiniz. Keza gerçekten yani ürünü de çok detaylarını vermek istemiyoruz ama genel olarak hayatınızı çok kolaylaştırabilen bir ürün. Birçok kişinin ortak sorununa çözüm bulabilen bir ürün. Yani gerçekten bu dream ürün dediğimiz, hani mükemmel ürünü arayan arkadaşların bulmak istediği ürünü aslında Ertan abi şu an sahip. Pazarlama tarafları da dediğim gibi hani UGC kozmetikte her zaman işe yarıyor zaten. Genel olarak video kurguları before after şeklinde oluyor ve yani ürünü kullandığınızda aldığınız faydalar. Berat'ın da dediği gibi oradaki duygusal baskılayıcılar, sitedeki insanların FOMO dediğimiz acil yani kaybetme korkusuyla hareket etmesini, yani örnek veriyorum 6 dakika içerisinde bu ürünü almasan ücretsiz kargon bitecek veya indirim gidecek. Bir daha işte sahip olamayacaksın. Limited stock gibi durumlarla insanları baskılayarak aslında maksimize ettiğimiz ve günün sonunda da işe yarayan kreatif olsun. Yani işe yarayan metotların daha çok üstüne gidip daha çok para harcatarak işimizi büyüttüğümüz bir sistem diyebilirim. Peki Dorukhan abi sen ne düşünüyorsun e-ticarette, yani Shopify tarafında? Çünkü senin biliyoruz organizatörlük bir geçmişin var. Senin işin zaten dijital pazarlamaylaydı. İnsanlara sürekli bir şey satabilmek konusunda iyi olduğunu biz de biliyoruz. Ama ürün satmak konusunda gelince sence farklar nedir? Hani bir bilet satmakla ürün satmanın farkı ne sence?
Zaten hani organizasyon yaparken reklamları da tasarımları da bunların hepsini ben yapıyordum orada. Belli etkinliklerden dışarıda çalışıyorduk. Ya şöyle bir şey var. Hani buradaki durum bambaşka. Ya çünkü şimdi şöyle bir durum da var. Mesela bir dükkanı var. Reklam yapılıyor oraya vesaire. Burada bir ürün bulunup reklam yapılıp satılıyor. Hani winner dediğimiz ürün işte. Yani bence bu olay daha mantıklı geliyor bana her zaman. Ya aslında şu dükkanda durmaktansa hani sürekli orada kilitli kalmaktansa bunu istediğin yerde yapabilirsin. Yani ben 2 aydır şehir dışındayım. Biliyorsun hani Ankara'ya gitmiyorum 2 aydır. Dışarıdan devam ediyor. Hani Sonuç
Senin için bu durum bir eksisi oldu mu mesela? Yani Ankara'da olmamanın, asıl olman gereken yerde olmamanın e-ticaret tarafında bir eksisini gördün mü? Çalıştığın, yaptığın işlerde.
şöyle sadece şehir değişikliğinden dolayı sürekli şehir değiştirdiğim için hani baktığım zaman bir artısı eksisi oldu mu o yandan düşününce bir olmadı yok. Hani herhangi bir eksisi olmadı. Çünkü zaten her şey bilgisayar üstünden gidiyor. Yani kargo olayı değil zaten.
Aynen. Finansal özgürlük dediğimiz kavram da aslında tam olarak orada devreye giriyor.
Yani.
Peki abi bu mesela demin de sorduğum soruyu tekrar sorayım. Öyle bir insanlara bilet satmaktaki pazarlama mantığıyla mesela hani senin benim bana anlattığın kadarıyla o noktada oluşturabildiğin teklifler çok iyiydi. Ya şimdi e-ticaret tarafında güçlü teklifler yaratabilmek için sürekli hani araştırmalar vesaire yapıyoruz. Orada hani tekliflerin önemi ve yani senin kullanıp da güzel sonuç aldığın teklifler neler?
Ya aslında şöyle, organizasyondaki önemli şey şuydu, o teklifi yapmak zorundasın.
Hı hı.
Yani başka şansın yok. Çünkü etkinliği o gün güzel bir şekilde geçirmen gerekiyorsa çok ciddi bir hem rakiplerini biliyor olman lazım hem de yani içerikleri dolu dolu olması lazım etkinliğinin ki sat.
Hı hı.
Satamazsan zaten o gün etkinlik kötü geçerse battın direktman. Çünkü ciddi giderleri var organizasyon işinin.
Evet.
Yani burada nasıl yedirilebilir? Yani bu tarafa. Geçen gün izlediğimiz videoda senle birlikte bakarken ne dedik? İşte bir günde 1 milyon dolar ciro.
1 milyon dolarcı.
Bu da bir organizasyon aslında. Yani bu bir plan. Planlanarak yapılmış bir şey.
Aynen öyle.
Arkasında belki 2 ay, 3 ay kapsıyor.
Tabii canım.
Onun stratejisi yapılıp buraya yedirilebilir aynı şekilde. Hani sadece organizasyon aslında.
Aynen öyle.
Başlangıç haline.
Anladım. Ya o noktada peki Berat, reddedilmez teklifler yaparken senin genelde kullandığın offerlar ne oluyor? Yani buradaki teklif stratejisinde ne düşünüyorsun? Neler kurguluyorsun diyeyim daha doğrusu.
Ben kurduğum mağazaların %90'ında kullandığım aslında sabit bir şey var, olay var. Hediye vermek insanlara. Yani mesela ben bir telefon satıyorum. Bu telefonun yanında ben nasıl bir ürün hediye edebilirim insanlara bunu alsınlar. İşte kılıf olabilir, şarj aleti olabilir. Bunu siz kendi ürününüze uyarlamalısınız. Mesela ayakkabı satıyorsunuz, işte ayakkabı spreyi olabilir. İşte saç ürünü satıyorsunuz, onun yanına bir tarak verebilirsiniz gibi. Ben mağazaların %90'ında bunu kullanıyorum. İşte bir ürün alsın, hediye gitsin, gerçekten ilgilerini çekiyor. Onun dışında bir alana bir bedava teklifi işe yarıyor. Ürün sayfalarında işte zamanlayıcılar kurmak, işte müşteri sepete gittiğinde orada müşteri yorumu gösterebilmek, orada ekstra bir zamanlayıcı kurmak, ödeme sayfasına geçtiğinde orada kendisine teklifler sunabilmek önemli oluyor.
Hı hı.
Yani benim kullandıklarım bu aslında. İşte direkt ürün sayfasını yönlendiriyorsanız bu şekilde insanlara hediye vererek, işte fiyatın altında çeşitli işte alarmlar göstererek veyahut da bundle kısmında. Koleksiyonu yönlendiriyorsanız üst sayfada header'ın altında orada yorumlar koyabilirsiniz. Bunlar işe yarıyor. Ya ben bunları kullanıyorum. Gerçekten dönüşümleri çok arttırıyor. Zaten kendi mağazamda da gösterdim. Hani %5'in altında bir dönüşüm oranı yok baktığınızda.
<laughs> Hiç yok.
Ve hani ortalama bir e-ticaret mağazasına baktığınızda şu an sektördeki diğer eğitimcilere de bakın. Hani aynen 1, 1,5, hani 0.60'da mağaza yönetip bunu kabul eden insanlar var.
Biri iyi kabul ediyorlar.
Hani ben bu oranı yakaladıysam şansa yakalamadım. Yaptığım testler sonucunda sürekli sürekli bir şeyleri değiştirip test ederek tecrübe kazanarak oluştu. Yönetim mağazalarımızda da aynı şekilde hani %2,5-3'ün altında bir dönüşüm oranı olan mağazamız yok şu an. Dediğim gibi insanlara hediye vererek şey yapabilirsiniz, ürünlerinizi satabilirsiniz. Bol bol müşteri yorumu olsun ürün sayfasında, koleksiyon sayfasında, sepette çeşitli eklentilerle bunları yapabiliyorsunuz. Daha sonrasında mesela müşteriye sipariş gitti. O siparişin içerisinde bir hediye kartı koyup indirim kodu yazabilirsiniz. Ben mesela kendi markamda kullanıyorum. %10'luk ekstra bir indirim kodu veriyorum. Bu şekilde ikinci siparişler geliyor. Ya da onun şey ekleyebilirsiniz yanına. Bir jelibon ekleyebilirsiniz. Bu çok basittir ama gerçekten etkilidir. Hediye kartı koydun, yanına jelibon koydun. Veyahut da sen bir kozmetik ürün satıyorsun, bir tester koydun. Başka bir ürünün testerını. Müşteri o ürünü beğendi, geldi sitenden o ürünü aldı gibisinden. Bu şekilde fiziksel dokunuşlar yapabilirsiniz. Onun yanında kullandığımız eklentilerle müşterilerin maillerine ulaşarak onlara işte sen ürüne yorum yap, bir görüş belirt, biz sana %15, %20 indirim verelim gibi teklifler de uyguluyoruz. Bu şekilde dönüşüm oranımız artıyor, satışlarımız artıyor. Asıl özeti insanlara güven verebilmek. Gerisi geliyor zaten.
Mesela biz yeni test ettiğimiz, yeni başlattığımız markalarda genellikle bu güveni kapıda ödemeyle, yorumlarla sağlıyoruz. Ama mesela şu anda birçoğu insan daha kapıda ödemeyi kullandığını, yani kullanıldığını bile bilmiyor. Yani daha Çin'den ürün gönderme kısmında oldukları için daha burayı yakalayamadılar ama ya bu kısmı bilen insanlar da hani kapıda ödeme çok kötü, çalışmayan bir sistem, çok iade geliyor ve yani burayı yönetemiyoruz hocam gibi şeyleri çok fazla duyuyoruz. Hani bunun hakkında mesela ben yorumumu söylemem gerekirse arkadaşlar, siz büyük ihtimalle kapıda ödemede sorun yaşıyorsanız insanları birincisi, insanları önce 3 kere aramanız gerekiyor. Keza ben bunu Dorukhan abi de başta bu sorunu yaşadı. Bu sorunu dediğim çözümü yaptıktan sonra azaldı mı bir miktar?
Bayağı düşüyor.
Peki Ertan abi sen de aynı problemi yaşadın <laughs> klasik olarak.
Ben günde 50 tane kargo, 50 tane siparişim geliyorsa 100 defa arama yapıyorum. Yani birisinde ürün şeyi, birisinde adres doğrulaması.
Evet. Aldınız mı? Emin misiniz?
Evet, alacak ya, iadeniz var mı Bir daha alın bana.
Adresiniz doğru mu? <laughs> <laughs> O şekilde. Yani müşterilerle sürekli iletişimde kalmanız gerekiyor. Çünkü kapıda ödeme keyfin, gerçekten keyfine bile sipariş veren insanlar oluyor. Hani bakayım veriliyor mu kafasıyla bile sipariş veren insanlar oluyor. Tabii.
Böleceğim şöyle. Sonuçta müşteri varken ben şuna fark ettim. Arayıp ilgilenildiğinde yani %20 oranında tekrardan sipariş veriyorlar.
Evet.
Mesela benim bir önceki mağazada öyleydi.
Bir de kaliteyi beğendi mi?
Tekrar tekrar 4 kere 5 kere sipariş aldığım oldu benim o şekilde.
Aynen öyle. Ve tek reklam harcamasıyla bu 5 sipariş aldın. Onun haricinde bu iade oranını düşürmenin en iyi yolu. Kargolar zaten 3 tane SMS atıyor. Siz de siparişini onaylamak için siparişiniz hazırlandı, kargoya verilecek. Siparişinizi kargoya teslim ediyoruz halinde 3 arama gerçekleştirirseniz zaten kapıda ödemenin iadesini minimuma indirebilirsiniz. Ha, hiç mi olmayacak? Tabii ki olacak ama hani minimum yapmanın en kolay, yani en işlevsel metodu bu diyebilirim.
Benim eklemek istediğim şu oluyor. Genelde hani ürünlere hediye koyduğum için insanlar arayınca bunu da özellikle belirtiyorum. Ve insanlara hani esneklik sunuyorum ben. Aradığımda yani ona işte şunu değiştirmek ister misiniz? Yanına başka bir şey koymak ister misiniz? Ücretsiz olarak bunu biz karşılıyoruz gibisinden. Veyahut da insanlar değişim istediğinde bunları reddetmiyorum. Ücretlerini ben karşılıyorum ki böylece bir müşteri kazanıyorum. Kıvancı'nın da dediği gibi zaten sipariş çıkmadan önce müşteri arayın. Onay alın, onunla ilgilenin. İşte siparişinize düzenleme yapalım mı, ister misiniz? Özelleştirilmiş bir paket işinizi görür mü? Sağlayabiliyoruz gibisinden. İnsanlar bu konuda güveniyor. Zaten siz kendi numaranızla 3 kere SMS atıyorsunuz. O arkada otomasyonla işte kargo firmasından 3 kere SMS gidiyor. Müşteri bunu biliyor. Bir de arkada ekstra bir ekip de kurduk tabii. Bizim her birimizin başka bir ekibi var. Ne oluyor? Kargolar mesela çıktığında elbette insanlar bunları almayabilir. Bu tarafla da ilgilenecek bir ekip kuruyoruz. İlk önce müşteriyi arıyor, neden almadığını öğreniyor, bununla ilgili bilgiyi alıyor. Daha sonra gidip şubeye bu bilgiyi aktarıyor. İşte müşteri şubeden alacak kalsın ya da dağıtıma çıkacak, yarın bunu tekrar gönderebilir misiniz? Bu şekilde biz minimuma indiriyoruz. Elbette elbette gelecek zaten iadeler. Bu konuda çok da yapabileceğiniz bir şey yok bunların dışında. Gelen ürünü zaten bir daha satıyorsunuz. Hani çok da bir zararınız olmuyor. Sadece ufak kargo ücretleri ödemiş oluyorsunuz. Bu şekilde operasyonlarınızı yönlendirebilirsiniz. Sürekli her şeyi kendiniz yapmaya çalışmayın. İnsanları işe alın. Onlara işi öğretin. Sizin yerinize aramalar yapılsın. Sizin yerinize paketler hazırlansın. İşi yani arkada bir otomasyona bağlayın. Sürekli zaten bunun başına durup yapamazsınız. Hani şu an ben başka bir şehirdeyim. Benim operasyonum başka bir şehirden yürüyor. Ve bunun tek sebebi arkada bir ekip olması. Ekip kurmaktan korkmadığınız sürece iş gayet de yürüyor aslında. Çok da bir zorluğu yok.
Aynen Yani geldiğiniz için teşekkür ederim. Son bir soruyla kapatalım. E-ticaret, yani Shopify Dropshipping yaptığınız bu süre boyunca yani en sevmediğiniz Shopify özelliği diyelim. Mesela senin en sevmediğin şeylerden birisinin şu olduğunu biliyorum. İnsanların keyfini iade etmesi. Veya geçen biri aradı. Burada villadayız. Adam aradı, ürünü kırmış ve iade yapmak istiyor. Yani bu şekilde ki tüketicilere tabii ki iade yapmak durumunda değilsiniz. O hani senin en sevmediğin Shopify özelliği nedir mesela bu noktada?
Ya en sevmediğim tabii ki bu şekilde. Şimdi hani adam 25 gün geçmiş, ürünü kullanmış. Bir üretim hatası olsa hani ben bunu zaten bileceğim nerede üretim hatası olduğunu. Ve ben bunu geri iade alacağım. Parasını da göndereceğim eksiksiz bir şekilde, sorun olmayacak. Ama hani ürün kırılmış, işte darlıyorlar, şuraya şikayet edeceğim, bu olacak gibisinden. Ya bu sizin canınızı sıkabilir ama korkutmasın. Yani 14 gün geçtikten sonra iade veyahut da değişim yapmak zorunda değilsiniz. Ama ben kendi özelimde konuşmuş olursam müşterileri kaybetmemek için değişim yapıyorum ben. Sorun olmuyor bu operasyonumda. Onun haricinde sevmediğim özellik bu ama Shopify'ın bir artısını da ufaktan ekleyeyim. Burada özgürüz biz. Diğer pazar yerlerine göre sürekli bizi darlayan, geç ödemeler gönderen hani şeyler yok, sistemler yok. Burada özgürlüğümüz daha ön planda olduğu için bu tür sıkıntıları ben aslında çok büyütmüyorum. Yani sizin de büyütmemenizi tavsiye ediyorum.
Senin nedir abi Shopify tarafında? Çok böyle yok mu diyorsun yani Shopify'in hiçbir eksisi yok.
Ya benim için hepsi herhangi aynı ya.
Shopify 10 numara bir ticaret sistemi diyorsun.
Sadece Shopify Payments'ı sadece şey iTunes olmadan da kullanabilseydik.
Aynen. O da abi keşkemiz, eksisi değil ya.
Yani
Olsun, Avrupa, sen de yakında da bir Avrupa çalışmalarımız olacak.
var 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 var.
Onları da yakından takip eder arkadaşlar.
Eyvallah.
Dorukhan abi senin var mı yoksa?
Benim yani şeyleri anlamıyorum ben. Mesela sipariş veriyor. Mesela ulaşamıyoruz bir daha. Yok ortalıkta.
Değil mi? Evet.
Tamamen ortalıkta yok adam, tamam mı?
<laughs> O numara.
Yok adam diyor. Niye yaptın acaba? <laughs>
Aynen. Siz siparişi ver. Abi şey yapıyor olabilirler. Diğer rakip dropçular bakıyor olabilir. Beyler güzel bir sohbet oldu. Geldiğiniz için herkese teşekkür ederiz. Bu videoluk da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.